Eating Simulator diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyun çok komik söyleyebilirim. Ben bir videodan öğrendim aslında. Yani aşağıdan videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an kuzenlerimin evindeyim. Ne yapayım diyenlere yorumlarına e, kızgın surat atacağım. Yani yorumlarına kalp... Acaba nasıl şey atacağım da bilmiyorum ama yorumları güzel.
Selam.
Evet, kuzenim arkadaşlar. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Çok küçücük bir aileyiz.
Ben ise birazcık büyük.
Sen çok büyüksün.
Birazcık ama. Yüz olursam çok büyük olurum.
kırk abonem var.
kırk iki abone.
Yuh. Cidden.
Adam susamış teş. Zort gibi çeşmeden su içiyor.
Arkadaşlar adamın adamın burnundan suyu mu doldursak, durun.
Doldurur. Aa, bir tane daha blok buldum.
Adamın burnundan doldurmak sıkıcı. En baştan aldım bu arada.
Neyse.
Reklam çık. Arkadaşlar hadi bakalım. Yedirelim şunu.
Yedirelim Cuguli abi.
Abicim şunun suyunu da hiç içmedi. Masayı bozan ben. Git. Aa, balık gitti.
Ben de işte son kalan zortu alıyorum işte arkadaşlar.
Evet.
Son kalan küpü.
So sonra oyun bitiyor galiba.
Yok, bitmiyor.
Yok artık.
Canavar bile kovalıyor, ona saklanacaksın ya da kaçacaksın diye bir oy verme var. Onu ya- ben ilk önce kö- kötü sonu yapacağım. Arkadaşlar siz de Daycare Express'in oynadıysanız yorumlara yazın.
Tamam arkadaşlar. Adamın ağzı hayvanat gibi, bunu yedireceğim.
Bir de ne olur Daycare ne demek bunu söyleyin.
Söylemeyeceğiz.
E bilmiyorum İngilizce, ne yapayım?
Hadi ye.
Neyse ben de son kalan cuguli alıyorum.
Arkadaşlar bu mayonez paketini yedi.
Mayonez cuguli.
Bu adam bir hayvanat. Arkadaşlar kötü kelime kullanıyorum, özür dilerim.
Hayvanat. Hayvanat bahçesi mi?
Arkadaşlar hayvanat kötü bir kelime. Yani böyle yani böyle ağzı kocaman anlamında da denebilir.
Birazcık bir reklam bile olsa bile mi telif, teliflenir?
Devam. Evet. İnşallah video. Ben neyse boş verin.
<clears throat> Ben ne yapıyordum? Cuguli arıyordum.
Hadi devam ki. İç şunu iç yak da ye. Şekeri dana gibi yiyen kadın.
Du- durdurdun mu videoyu?
Hayır.
Açarak mı gittin?
Ablam kesecek onu. Her neyse devam. Yola. Yala karı.
Bu bir tane bir zor. Neyse arkadaşlar.
Tamam bitti arkadaşlar. Bitmedi.
Arkadaşlar ben bizim Cuguli blok
Arkadaşlar balık. Babalık. Balık babalık. Yani babalık yapıyorsun.
e, bizim Cuguli tam olarak kaydıran üstündeymiş. Ben farkında değilim.
Hoppala. Şaka şaka. Nereden sokacağımı söylemeyeceğim. Çok kötü bir yerdendi. Siz anladınız işte.
Çocuk var mı lan? Silah.
Çünkü bunu bir videoda buldum. Hadi bye. Tabağa odaya.
Tabak.
Nenem gitmiş. Nenem. Nenem. Slime nenem. <laughs>
<laughs> Slime de nine.
Hayır. Slime nene.
Ver lan şunu. <laughs>
Nene. Dur arkadaşlar, slime nene ile oynayalım.
Kesecek mi?
Arkadaşlar boing boing dedi. Slime dedi. Ay nine. Lan geç. Lan geçmiyor. <gasps> Kurt bunu yemiş. Kurt. Gerizekalı kurt. Ninem. Canım ninem. <laughs> Ne komik. Çok komik. Deniz, benden daha çok kimi seviyorsun? Anneni değil mi? Deniz, benden daha çok anneni sevmelisin biliyorsun değil mi?
Yapamıyorsun.
Arkadaşlar bu dil artık yok. Deniz'e de göster. Deniz artık bu dil var ya. Deniz. Bak bu dil var. Artık dil değil.
Ne?
Evet artık bu bir dil değil. Kafa, dili artık konuşamaz. Dili yok.
Hmm. Şöyle konuşur o zaman. Dat dit tut di di.
Hiçbir şekilde ses çıkaramaz. Sinek. Git.
Kuzenim.
Kaç saattir durdurdukmuş. Ara siz bir bölümünü göremediniz ama üzgünüm. Galiba hiçbir fikrim yok. Durdurduk. Aha Mona Lisa'ya yemek yedireceğiz. Mona Lisa sen sen tablosunu nasıl yemek yiyebiliyorsun Allah aşkına? Basbaya Mona Lisa.
Yes, kodu çözdüm.
Görüş.
Finally.
Bundan sonra bitiyor herhalde oyun. Adam adamın boğazında kaldı. Karı hadi şunları ye. Bunların eli yok. Like atıp abone olmayı unutmayın, hatırlatayım.
Şu kadının da. Artık kadının midesi şişko. Aferin çocuk. Brokoliyi severim diyor. O kadın gibi ruh hastası değilsin. Üçünü de yedin, aferin. Kesin mister Beast parkuru değil mi? Kalbin yeri olsun. Çünkü seni hiç kimse sevmiyor. <laughs> Öyle falan bir şey diyorsun. İki tane ucu var gibi sanki. Hiç normal. Çalış. Kalbin dışarı akacak. Senin sağlıklı olman lazım. Hah! Hayır.
Patlamış mısır abi.
Kadın patlamış mısır. Diyor ama
Kadın ama patlamış.
kadının kendisi patlamış. Ol ye şunu. Dur arkadaşlar bir saniye. Şunu da yedir yedir yiyor. Yiyeceksin. Part ikisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa part iki de atmam, Mart iki de atmam. Nasıl espri ama? Çocuğum ağlama.
Çocuk zehirlenmiş.
Deniz abartma. <laughs> Zehirlenmiş aynen. Kardeşim nasıl ağzın var mübarek. Sen kardeş değilsin doğru ya. <laughs> Sen makinesin. Yeah. Yeah. I need ice. I need. I ne demek? I bir de diyor, bir de I diyor yine. Beynim yandı. Sen yeme. Kardeşim bu bıçağı bir ye. <laughs> Artık bıçaktan eser kalmadı. Ne kadar. Çık. Çık. Adam bizden karpuz mu izliyor hemen? Böyle dilim bir karpuzlar. Aslında şeytanlık yapacağım birazcık ama ayıp olacak. Siz sakın gerçek hayatta böyle bir şey yapmayın.
Neyi?
Sonra göreceğim. Ananı. Kardeşim bıçağı yedireceğim. Kardeşim bıçakla doyarsın be. Bir karpuz yedi bir de bıçak. Lan bıçağı ye. Çocuk. I like brain. I like brain. Demiyor, şaka yapıyorum. I like bir. Allah bir sir. Kafası, kafasında kahve kaldı.
Ne kadar da komik. Üç, üç. İşte bütün kahve nimet. <gasps> Allah, nimet döküldü. Çabuk. Bir tutamcık.
Welcome to your very first night as a full-time night shift employee.
Ne? Bir şey yemedik.
Working here for three nights to help package toys and clean up the factory.
Ayıp. Ama ayıp.
Factory used to be utilized shut down a couple years ago after an incident.
Ayıp dediysem ayıptır. O bak.
We're handling work in it due to our other factories being at full capacity because of our high demand.
Hadi git yavrucuk.
My first task is to package any toys that appear on T V.
Adam ağzından su. Arkadaşlar bu videomuzdan sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Zili açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay.